Aa, yavaş ol müstesna. Bu saçlar bana lazım.
E, e, kusura kalmayın küçük hanım ama sizin saçlarınız da saç değil, Afrika'nın balta girmemiş ormanları sanki.
Ben sana savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum müstesna. Bu saçlar örülecek.
Peki hanımefendi. Acımıyor değil mi?
Acımaz olur mu? Tabii acıyor. Muzlu süt. Sayfa. Diğeri. Değiştir, değiştir, değiştir. Ha dur, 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 dur. Aa, güzel dövmeler varmış. Sen sadece saçımı ör.
E, emredersiniz küçük hanım.
Ünlü popçu manken sevgilisinin adını koluna dövme yaptırdı. Aa, ah, yavaş olsana müstesna.
Özür dilerim küçük hanım.
Bir dakika, bir dakika buldum. Tabii ya. Ozan'ın dövmesini koluma yaptırırsam Ozan da buna kayıtsız kalamaz. Süpersin müstesna.
Teşekkür ederim küçük hanım.
Üf, hemen şımarma müstesna. Ozan ismini kolumda gördüğünde ona ne kadar değer verdiğimi anlayacak. Ve senin hanım da kıskançlıktan çatlayacak. Beni yalnız bırak müstesna.
E, ama daha saçlarınız bir...
Sonra öğrensin.
Peki küçük hanım.
He gitmeden telefonu ver.
Eh, ben artık gideyim diyorum. Aşağıda da yemeğim var ocakta. Ha bu arada eğer teşekkür etmeyi düşünüyorsanız bir şey değil be Kıvılcım Hanım.
İrem Su WhatsApp.
Ekremciğim.
Efendim.
Çocukları diyorum. Bir tatile mi göndersek ne? Çok yoruldular. Ders, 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 ders.
Aslıcığım şimdi okulları açık. Dersleri de çok. Ayrıca eğer tatile gideceksek, eğer tatile gideceksek birlikte...
Evet. Ay, neyse boş ver canım, boş ver.
Ah o. Hı hı.
<laughs> Ah, Ekremciğim.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle karıcığım.
Ah, bu kızlara diyorum. Evin arkasında boş bir arazi var ya. Oraya bir kulübe yapsak da artık orada yaşasalar. E canım koskoca kız oldular. Artık kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmeliler değil mi? Kendi paralarını kazanmalılar. Yanlarında her zaman biz olacak değiliz ya.
Ah, evet.
Evet mi? Ne?
Evet evet tam orası.
Aa, kulübeye ne diyorsun peki?
Karıcığım. Aşkım.
Eh, kulübe diyorum.
Evet.
Çocuklara.
Evet.
Bahçeye.
Evet.
Ah, kendi paraları diyorum.
Evet.
Ah.
Ekrem, Aslı.
Aa, ne oldu kızım?
Ben dövme yaptırmak istiyorum Aslı.
E, iyi tamam git yaptır. Babanla önemli bir şey konuşuyoruz biz. Hadi gel.
Bir dakika bir dakika ne demek yaptır Aslıcığım? Dövme için yaşı henüz çok küçük. Gel bakalım şöyle otur küçük hanım.
Ben bu dövmeyi yaptıracağım. İsteseniz de istemeseniz de.
Ben izin vermedikçe emin ol yaptıramazsın Kıvılcım. Ayrıca da babanla ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Ay, kız heyecanlandı Ekrem'ciğim. Bunalıma sokma kızı. Çok üstüne gidiyorsun ama.
Aslı, benim bu dövmeyi yaptırmam lazım.
İyi de önce babandan izin alman lazım.
Bak tutarım nefesimi hep.
Aa, ay yapma, yapma, nefes al Kıvılcım. Ekrem kız gidiyor. İzin ver hayatım.
Kesinlikle izin vermiyorum.
Nefes al. Ekrem, Ekrem gidiyor. Kızım nefes alsana.
Dövme yaptırmak için yaşın çok küçük. İleride dövmeyi sildirmek istersen ne olacak? Çok zor bir işlem bu. Onun için kendin karar verecek yaşa gelmeden dövme yaptıramazsın.
Aferin kızım, aferin.
Dövmeyi yaptırana kadar bana kızım demeyin ikiniz de. Ayrıca ben kardeş falan istemiyorum. Odamı ve harçlığımı onunla paylaşmam.
Ay, çocuk işte. <laughs> Neyse, ee, sen ne diyorsun canım?
Neye karıcığım?
Kulübe.
Hangi kulübe?
Aman canım neyse boş ver. Hadi yatalım artık. Ha, aklımdayken. Başım çok ağrıyor canım.
Merhaba.
Ne oldu? Ne var yine Kıvılcım?
Kavga etmeye gelmedim buraya. Rahatsız ettiysem özür dilerim.
Bir dakika, bir dakika. Söyle ne diyeceksen.
Bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı var.
Yine kimin ödevlerini yaptıracaksın sen bize?
Bu sefer öyle bir şey değil. Kız babasını yeni kaybetti.
Geçmiş olsun. Başı sağ olsun. Aileden birisini kaybetmek ne demek? Biz çok iyi biliriz de... Sen ne isteyecektin bizden?
Kızın biraz paraya ihtiyacı var. Babası ölünce annesiyle yalnız başlarına kaldılar. Hiçbir akrabaları yok. Eğer biz yardım etmezsek ikisi de açlıktan ölecek.
Benim kumbaramda biraz para var. Evet, bende de biraz olacaktı. Bende de biraz para var da... Sen neden Aslı yengeyle Ekrem amcadan para istemiyorsun? Onlar sana bizden daha çok yardım edebilirler.
Sizin gibi kekleri bulmak o kadar da kolay olmuyor güzelim. Nasıl da inandınız ama?
O paralar bizim.
Hayır küçük Nazlıcık, artık benim.
Ay sen ne kadar kötüsün Kıvılcım ya.
Neyse canım, size doyum olmaz. Ben gidip arkadaşıma yardım edeyim. Eh, ailesi de öldü zaten. Ne kadar üzücü bir olay değil mi? Aa, hadi kızlar, atın artık şu gerginliği. Ölenle ölünmez. <laughs>
Gel Nazlıcığım. O Ne dediğini bilmiyor ki.
Ya Kıvılcım hadi göster.
Hadi ya, lütfen göster.
Tamam. Hazır mısınız?
Hazırız.
İşte nasıl?
Oha Kıvılcım. Vallahi oha. Artık Ozan böyle bir şeye kesinlikle duyarsız kalamaz.
Değil mi?
Kıvılcım, bu dövme kalıcı mı?
Evet, benim aşkım gibi kalıcı. Ben çocuk muyum geçici dövme yaptıracağım?
Peki acımadı mı kızım ya?
Ozan'ın seni sevmesi kadar yakmadı canımı. Ha bir de bu eziklerin parasıyla yaptırdım bu dövmeyi. E kolumun acısını da beni neşelendiriyor. <laughs> Şu eziklerin hallerine bir baksanıza ne kadar çaresizler.
Koyunlar gibiler, birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar.
Aman boş ver şu ezikleri. Şimdi gidip Ozan Bey'le yeni dövmemizi tanıştıralım.
İnanamıyorum Kıvılcım'a. Bizim paramızla yaptırdığı dövmeyle Ozan'ı kandırmaya çalışıyor. Paramızı aldığında kızdım ama ne olursa olsun fikir güzel, kabul edelim. Leyla! Ama öyle. Mesela bir çocuk gelip koluna senin ismini dövmesini yaptırsa etkilenmez miydin?
Ben de koluma Zülfikar abinin dövmesini yaptıracağım. Çok romantik, çok.
Kızlar, siz kimin tarafındasınız? Ama kabul et, güzel fikirdi. Tamam ama sonuçta Ozan beni seviyor. Ya sen onu sevdiğinden şüpheliyse? Ama benim onu sevdiğimi biliyor.
Selam kızlar.
Selena! Hoş geldin Selena, yardımına ihtiyacım var.
Aa, ne oldu?
Kıvılcım, koluna Ozan dövmesi yaptırmış.
Ee, ne güzel. Ay, çok romantik.
Selena!
Şey, Selin'cim seni anlıyorum tabii ki. Ama ben bir şey yapamam. Çünkü sana hiçbir kötülük yapmamış.
Ama bizim paramızla yaptırdı dövmeyi.
Hmm. O zaman durum değişebilir. Çok geç olmadan Kıvılcım Hanım'a dur diyelim. Hadi beni takip edin.
Süpersin Selena.
Evet, neymiş bu göstereceğim müthiş şey?
Hazır mısın?
Hazırım.
Yalnız göstereceğim şey bütün hayatını değiştirebilir.
Tamam, çok merak ettim. Göster hadi.
Tamam, kapat gözlerini. Üçe kadar sayacağım, ondan sonra açacaksın. Bir. Selena bir şeyler yap. İki.
Lütfen.
Tamam tamam.
Üç.
Aa, Kıvılcım.
Nasıl, beğendin mi?
Evet, gerçekten çok güzel olmuş. Duygularıma tercüman olmuşsun vallahi. <laughs> Ee, koluna Selin'le benim adımın dövmesini yaptırman gerçekten büyük incelik.
Biliyordum.
<laughs>
Değil mi? Ne? Ne diyorsun sen ya? Ne Selin'i? Ne bizi? Ah, ah bu olamaz. Ah, bu imkansız. Bunu hemen çıkarman lazım.
Bay bay. Çak bakalım.